Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Ee, şükür kavuşturana geldik Yengeç Burcu'na. Yengeç Burcu bakalım iki bin yirmi birin Mayıs ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız, mucizeler yaşarsınız. Evet canlarım, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz çok çok ama çok sevinirim. Çünkü emeklerimize karşılık e, bu. Ayrıca gönder e, butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Ee, orada da ayrı yorumlar yapıyorum. Kanalımı da hani izleyip abone olursanız çok sevinirim. Bu arada özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın linkini videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım. Yengeç Burcu Mayıs'ta neler yaşayacak? Oo, çok güzel. Yengeç Burcu. Ben bir de ben de bir Yengeç Burcu olarak çok sevindim. İnşallah böyle olur. Ee, değnek ası beklenmedik bir girişim e, geliyor diyorum. Hemen e, bir mucize gerçekleşecek sanki. Evet, e, bakın e, İmparatoriçe kartı niyetinizle ilgili büyük bir kazanç kapısı olabilir. Eğer evlenmekse ani bir e, aniden biri karşınıza çıkabilir ve güzel bir evlilik yapabilirsiniz. E, ama değil e, işse çok güzel bir iş e, sahibi olabilirsiniz. Etekleriniz bolluk bereket dolu, etrafınızdaki insanlara iyilik yapabilirsiniz. E, eğer çocuğunuz yoksa e, çocuk sahibi olabilirsiniz. İşiniz yoksa iş sahibi, meslek sahibi olacaksınız diyor.
Sağlıksa da sağlığınız gayet iyi olacak diyorum. Kariyer yine aynı şekilde. Şu an bir sıkıntınız var. İşleriniz ağır gidiyor. Belki kazandıklarınız yetmiyor, yeterli gelmiyor ya yatırım yapacaksınız. Bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Her ne konuysa ağır gidiyor, paranız yetmiyor. Ama diyor ki bir mucize gerçekleşebilir, bir sürpriz gerçekleşebilir. Para konusunda bir sürpriz bekleyin. Tılsımların yedilisi. Evet, bakın mucize, yani sürpriz gerçekleşiyor ve kutlamanız var. Kupaların üçlüsü. Ee, sorununuz neyse hallolacak. Ee, sürpriz bir şekilde çok sevineceksiniz diyor. Bir kutlama yapacaksınız bu konuda. Evet, ama şu an e, her zamanki gibi yengeç burçları zaten çok e, karamsardır ve hep e, kafalarında bir ikilem vardır, kuşkular vardır. E, kılıç ikilisi, kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. E, biz zaten bunu yapmazsak olmaz. Kafamızın içinde alıp vermeyi çok seviyoruz. E, ve şu ara geçmişle haşır neşiriz, e, gözyaşı döküyorsunuz. Geçmişteki kayıplarınızı hala düşünüyorsunuz ve acı çekiyorsunuz diyor burada. E, ama diyor ki bu yas durumundan çık, e, dön arkanı bak, her şeyin bir sebebi var, arkanda kaybetmediklerim var diyor. E, yani geçmişten sıyrıl, bu yas durumundan kurtul diyor. Gerçekten böyle, ben de aynı durumdayım. Çok geçmişi düşünüp gözyaşı döküyorum. İyi bir şey değil ama bunu yengeçler çok yapıyor. Evet, hızlı olaylar var hayatınızda. Yengeç burçları. Belki şu ara çok sinirli olabilirsiniz. E, agresif olabilirsiniz. Hızlı olaylar, tartışmalar, kavgalar. E, umarım değildir. Kılıç şövalyesi, aniden gelişen olaylar diyor. E, ani olaylar. Evet, korkunuz, korkularınız var, endişeleriniz var. E, belki e, negatif enerjiler var üstünüzde ya da siz korku çalıştırdığınız için bu negatif enerjiler de oluyor. Bir şeylerden korkuyorsunuz. Bir tehlike söz konusu olabilir. E, dikkat edin çünkü yanına düştüğü kart da çok iyi bir kart değil. Evet, bakalım. Evet, bu Yengeç Burcu'nun kartı, e, su kartı. Duygusalsınız e, şu ara. Düşünüyorsunuz, oturmuşsunuz niyetinizle ilgili. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, bu sıkıntıdan nasıl çıkabilirim?
Ve aşk, bir karar, karar vermeniz gerekiyor. Aşk kartı biliyorsunuz ki karar kartıdır da. Verebileceğiniz, vereceğiniz kararın çok iyi olacağını söylüyor burada. Bu karar aşkla ilgili iş, sağlık, kariyer, her neyse yol ayrımındasınız ve bir karar vermek zorundasınız. Karar verdiğiniz an niyetiniz gerçekleşecek. Eğer ilişki ise ruh eşinizi bulacaksınız. Ee, diğer seçeneklerse mutlaka olumlu olacak. Çünkü bu kart çıktığında e, yapılan tercihin doğru olduğunu, e, sağlıkta bir sorun varsa düzeleceğini söylüyor. Evet, uzun zamandır beklediğiniz bir olay aniden gerçekleşecekmiş artık. E, asılan adam, siz çok uzun zamandır beklemişsiniz bu fırsatı ve bu e, nihayet e, zamanı gelmiş, birdenbire ummadığınız bir anda önünüze çıkacak diyorum. Daha önce <clears throat> ters gitmiş, e, olmamış. E, <clears throat> E bakın siz niyetinize soğuk bakıyorsunuz. Burada kılıç kralı var. E, ya böyle bir e, yani bu soğuk bir enerji. Belki soğuk bir enerji çalıştırıyorsunuz. Benim niyetim olmaz. Zaten ben uzun süredir bekliyorum. Şimdiye kadar olmadı. Bundan sonra da olmaz diye. Ama olacak. Çünkü imparatoriçe çıkmış. E, bütün planlarınız gerçekleşecek. Bolluk bereket sizinle diyorum. E, bu da onu ifade ediyor. E, bir şeyler ağır gidiyor. E, paranız yetmiyor. E, belki sağlığınızda bir sorun var. Kendinizi yorgun, bitkin e, hissediyorsunuz. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ya da çok acı çekiyorsunuz bir şeyler. E, belki kaybettiniz, e, yaralanmalar yaşadınız. Ama böyle bir dönem bitiyor ve e, her yer kapkaranlık. Diyor ki e, böyle bir dönem bitiriyorsun. Hayatında sürprizler gerçekleşecek. Kılıç onlusu. Böyle bir dönemden, bir bağımlılıktan, bir yükten kurtuluyorsun. Evet, e, Kupa Kraliçesi çıktı. Yine su kartı. E, rüyalarınız olabilir. Bu rüyalar haberci rüyalar ya da e, her şeyin değişeceğinin farkındasınız. Hisleriniz çok güçlü. Kutlamanız var. Kupaların üçlüsü. Bir kutlama yaşayacaksınız niyetinizle ilgili, her neyse bu niyet.
Ve evet, e, o kuşkularınız e, boşuna, kendinizi yiyip bitirmeniz boşuna. Bakın güçleniyorsunuz yengeç burçları. Güçleniyorsunuz, güçleneceğiniz bir dönem e, önünüzde. Kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz e, her konuda. Üzüntünüz var, evet, bir hayli üzüntü yaşıyorsunuz şu ara. Uykusuz geceleriniz var kayıplarınızdan ötürü. Huzursuzluğunuz var, belki pişmanlığınız var. Ee, ama diyor ki e, bunları bırak, rahatlat kendini, dön arkanı bak, e, kaybetmediklerim var. Hızlı gelişmeler, evet, çok hızlı gelişmeler var. Bakın bir heyecan, bir kalp heyecanı yaşayacaksınız. Ee, Kılıç şövalyesinin üstüne düştü. Belki çok sevineceksiniz. Umarım sevinirsiniz. Ee, kötü bir olay olmaz inşallah. Biz biliyorsunuz geçen ay çok e, büyük acılar yaşadık. Kayıplarımız oldu ard arda. E, insanlarımızı kaybettik. Umarım böyle bir şey gerçekleşmez. Mutlu bir olayın başlangıcını yaparsınız. Müjde var çünkü. E, hızlı kartın üstüne. Korku, endişe, evet, korku, endişe geçiriyorsunuz. Ee, hani elim kolum bağlı, ben bir şey yapamıyorum. Ee, sanki hani iplerim başkasının elinde, adım atmak istiyorum, atamıyorum gibi. Ee, yani adım atarsam da eski acılarımı yaşarım gibi. Ee, ama gerek yok diyor bunu çalıştırmaya. Bu acıları yaşamayacaksın. Korku enerjisi de taşıma. Biliyorsunuz ki blokaj oluşturuyor. Gerçekten her şey ters dönüyor. Bakın bir as daha, e, para ası, ummadığınız bir kapınız açılıyor. Korkularınız, endişeleriniz gerçekten boşaymış. Bakın e, para ası, e, ummadığınız bir kapı, gelir kapısı olabilir bu. Niyetinizle ilgili bir selamet kapısı açılıyor. Belki para konusu çok gündemde, belki sağlık, belki kariyer, belki e, aşk. Her neyse niyetiniz, çok iyi bir kapı açılıyor ve bu kapı e, toprak enerjisinde ve sağlam bir kapı. Sizi e, harikulade duruma getirecek cennet kapıları açılıyor size diyorum. Yengeç Burcu, hadi bakalım. Ve e, hayatınızda e, bir bitiş var.
Bir dönemi bitiriyorsunuz. Ee, ve yepyeni bir dönem başlayacak. Belki eski ilişkiniz bitecek. Ee, olumlu geçmiyordu, sizi yoruyordu, sizi üzüyordu. Ee, böyle bir dönemi bitirebilirsiniz. Yeni ilişkilere yer açmak için bir kayıp yaşayabilirsiniz. Belki de yaşadınız bunu, hayatınızdan birileri çıktı ama yeni, yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız diyorum ölüm kartı. Ee, yeni bir dönem hayatınızda. Evet, e, uzun süredir beklemişsiniz. E, askıla, askıda kalmış belki uzun aylar, uzun belki birkaç yıldır bekliyorsunuz ama nihayet geliyor diyor haberler. Çünkü e, her an e, gemiler limana yanaşabilir. E, burada da değneklerin üçlüsü, haberiniz aniden gelecek zaten, e, değneklerin ası çıkmıştı. Aniden gelecek haberler, beklediğiniz haberler aniden gelecek. Evet, niyetinizle ilgili dedim, soğuk enerji taşıyorsunuz, e, olmayacağını düşünüyorsunuz. E, ama bolluk, bereket var. İstediğiniz bir evlilikse bu evlilik gerçekleşecek. Şu an bir sıkıntınız var belki de. E, yükünüz çok ağır, taşıyamıyorsunuz. Belinizde, boynunuzda, sırtınızda ağrılar var. Bunlar stresten ileri geliyor. Çünkü birçok stres kartı var burada. Ee, bir stres yaşıyorsunuz. Ee, olmayacağını düşünüyorsunuz ama böyle bir dönem bitiyor. Burada da bu tamamlanma, böyle bir dönemi bitireceksiniz ve selamete çıkacaksınız diyorum. Çünkü orada İmparatoriçe kartı vardı. Evet, e, bakın kalpten e, yoruldunuz ya da kalpten üzüldünüz, e, acı çekiyorsunuz, bir olay yaşadınız, belki kaybınız oldu, acı yaşadınız, e, üzüldünüz, e, aldatıldınız, ummadığınız darbeler yediniz ya da çok yakınlarınızı kaybettiniz ki ben birçok yakınımı kaybettim. iki üç ay üstün içinde ard arda üstelik e, kayıplar yaşadım. Belki de bir dönem, böyle bir dönem e, siz de yaşıyorsunuz. Çünkü hastalıklar var, hastalar e, ve hastalıktan kaybet, kaybedilen bir sürü yakınlar var. E, böyle bir acı yaşıyor olabilirsiniz. E, çünkü kendinizi de kötü hissediyorsunuz. E, bakın çok üzülmüşsünüz. Ani bitişler olabilir hayatınızda, acı çekiyorsunuz. Ama burada da diyor ki o yas durumundan çık.
Kutlamalar var, sevinç var. Ee, kaçıp gitmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden belki memnun değilsiniz ya da sizden e, hani kaçıldığını, e, istenilmediğinizi belki düşünüyorsunuz. E, ya da memnun değilsiniz, artık gitmek istiyorsunuz. Kılıç yedilisi, bir üzüntü yaşıyorsunuz ama diyor ki sevineceksin, bu üzüntüler yersiz. Evet, bakın gerçekten hepsi yersizmiş. Yani şu kart çıkana kadar ben bile tedirgin oldum. O kadar olumsuz kart var ki burada. Evet, güneş doğmuş. Kendinize olan güveniniz yükseliyor. Zaten orada kutlama var. Ee, <clears throat> boşuna kendinizi yiyip bitirmeyin. Güçleniyorsunuz. Güçlü bir döneme gireceksiniz. Önünüzdeki zamanda çok güçleneceksiniz. Bu çıktığı zaman ne kadar e, olumsuz kart varsa hepsi olumluya dönecek. Hiç merak etmeyin. Evet, para sıkıntınız varsa mutlaka halloluyor. E, paranızı kazanacaksınız. İşiniz yoksa iş sahibi olacaksınız. İlişkiniz yoksa çok sağlam bir ilişki ya da yatırım yapmak istiyorsanız kesinlikle yatırım yapacaksınız. Güzel bir dönem önünüzde, her şey toprak enerjisinde ve sağlam bir şekilde gerçekleşecek. Evet, mucizeler ardı arda geliyor. Ee, değneklerin ası, tılsımların ası, e, kupaların ası, bir de kılıçların ası. Ani çözümler gelecek, ani olaylar yaşayacaksınız. Siz bile şaşıracaksınız. Bakın hayatınızda gerçekten çok güzel dönemler var önünüzde. Ee, endişe etmeyin, sorununuz kesinlikle çözülüyor kılıç asıyla. Korkularınız var, endişeleriniz var. Ee, korku çalıştırıyorsunuz ama enerjiniz değişiyor. Bak, bakın değnek kraliçesi, yani artık daha enerjik olacaksınız, daha kendinize güveniniz olacak, daha sıcakkanlı, daha sosyalleşeceksiniz diyorum. Korku çalıştırmayın. Evet, tılsımların asının üstüne çıktı. Burada kupa kralı oturmuş düşünüyorsunuz. Bilinmedik kapılar açılıyor size. Bir şeyler ortaya çıkacak. Belki e, daha önce çıkması gereken şeylerin üstü kapanmış ama artık açılıyor. Ortaya çıkıyor bütün gerçekler. Bilmediğiniz şeyler ve bu çıkan e, sırlar, açılan sırlar sizi selamete eriştirecek. Evet, e, aşıklar kartına ölüm kartı çıkmıştı. Belki daha önce bir ayrılık yaşadınız. Onu kaybettiğini zannettiniz. Kaybettiğinizi zannettiniz ama o kişi geri geliyor. Hayatınıza yeniden giriyor ve e, yeniden buluşma, görüşme var.
Çünkü ayrılık yaşamışsınız e, aşk konusunda e, sanki geri geliyor ya da baş, e, kaybettiniz, yeni bir aşk giriyor hayatınıza ve çok e, ruh eşi olduğunuzu hissedeceksiniz diyor. Evet, bakalım kehanet kartlarımız ne diyor bize? Oo, bakın, lotus çiçeği gibi açılım var. Ee, yoktan var olacaksınız, açılacaksınız, değişeceksiniz, yaşadığınızı hissedeceksiniz diyorum. Nefes alacaksınız. Ve bakalım enerji kartımız ne diyor? Evet, üçüncü çakra. Yani midenize dikkat edin. Ee, şu ara sorun yaşayabilirsiniz midenizden ötürü. Çünkü aşırı bir stres var. E, midenizdeki sorunu tetikleyebilir ki benim gerçekten midemde sorun oluyor. E, üçüncü çakraya dikkat edin. Mide bölgenize uyarı veriyor. Ya da geliştirin diyor. Meditasyon yapıyorsanız üçüncü çakranıza diyor e, yönelin ve geliştirin. Evet canlarım. Geldik bir videonun daha sonuna. Kendinize e, çok dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Umarım beğenmişsinizdir videomu. E, e, beğen, beğendiyseniz tabii ki beğeni butonuna basarsanız e, sevinirim. Ayrıca kanalımıza abone olursanız e, emeklerimize karşılık e, daha da sevinirim. E, ve gönderi butonuna basmayı da ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet canlarım, beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, benim kendi kanalım da var, F S A Tarot Kehanetleri. Ee, orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Özel bakım yaptırmak e, isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de e, Instagram sayfamın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum.
Her zaman dediğim gibi kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir dahaki video, bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.